Ben zios. Bugün yine video çekiyoruz. Bu kankamla. Uuu. Arkasına bir şey almış. Ben de avatarımı komple değiştirdim. Pijama maskeliler oldum. <laughs> Evet. Size selamünaleyküm diyor. Yeniden. Onu çekiyorum bugün. Evet, oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada sizin için reset çekiyordu yani katil olmuştum ama reset çektim sizin için. <laughs> Evet. Üçüncü bölüm. Üç o. Yazalım. Üç o. Yanlış biliyorum. Bakmayın siz ona. Evet, benim avatarımı çok beğendi kendisi. Ama Robux olmadığı için onlara adı. Tamam ya, tamam. Tamam tamam. O zaman bekleyelim arkadaşlar. Bekleyelim. Hadi goodbye diğer turda. Hadi bay bay. Sizin için keseceğim burada. Evet, bekleyeceğiz. Hadi bay bay. Sizin için keseceğim burayı. Evet arkadaşlar, son yedi saniye kaldı. Ona kavga ediyordu, tur başlıyor diyor. Allah, bilmiyorduk. Gerçek olamaz ya kanka. Valla. Valla gerçek olamadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü ya çok pro kişiler var valla. Türk sunucu bir de ağzımıza sıçacaklar ama bugün. Siyah ekran diyor. Anamla. Arkadaşım aa, bugün saklanacağım ya. Ölmek istemiyorum, yeter. Sizin için hep ölüyorum, yeter ya. Bu şeyin de bir şeyi var. Ay şeyde daha yeni skin aldım. Ben de proyum. Ali gibi. O zaman avatar değiştirdik biz. Biz karakter değiştirdik komple. Bak orada orada. Görüyorsunuz şu an. Prime var da şey. Daha on, on level tane yapabildim da. Ama saat üçten beri oynuyorum yani. Siz beni. Ha. Adam kavga etti, biz adam böyle değil. Ha! Ya videodayım kardeş, bırak beni, beni bırak, beni bırak. Aa, bıraktı. <laughs> Kanka koşmasaydı bu video iki saniyelik olacaktı. <laughs> Neyse ben kaçıyorum ya. Anam zaten çok pro. Türk serveri diye herkes şu na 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 ne yapayım var ya. Niçin tahmini bize şey diyor. Ünlü değilsiz. Aa, ben seneli. Ah! Tamam, boş verelim ne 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 neyi.
Ne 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 Allah. Neyse. Abim git git. Pişik pişik. Pişik git buradan. Pişik. Kankamı da öldürmüş pişik. Ama bize ne? Chicken'ı çok seviyorum. Hadi biz de bir gidelim biraz. Aga be, cenazesi burada. Allah rahmet. Bir kul okuyalım lütfen. Kul okuyalım kankama. Kul okuyalım. Kul okuyalım. Aa gitti. Kemikleri bile çıkmadı ortadan ya. Cılız Ömer. <laughs> Bana adı Cılız Ömer değil. Yalan söyledim tabii ki. Baba baba. Gel oğlum gel. Gel lan buraya. Ay amin. Kaç kaç. <laughs> Bana bakışını gördünüz mü? Bana bakışı çok güzeldi. Abi videodayım. Ben salın be. Bir kere salsanız ölüyordunuz. Hemen silerim. Ah, gelme. Gelme. Oha, oradan nasıl attı sen onu? Bu nasıl proluk? Ekrandan da bir bok anlaşılmıyor ki arkadaş. Koş koş koş. Öldüm ya Allah. Cenazeme gelin arkadaşlar, öldüm ben. Abi yardım et. Ha, bu bize küfür eden. Evet öldük. Yani ne bekliyorduk? Bu kadar pro'dan bir şey beklemeyiz. İf ya öldük. Neyse bekliyoruz. Bekleyelim. Kankam evet A F K. Hop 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 hop, küfür etmeyelim lütfen. Tamam. Boş verin, siz onu görmeyin arkadaşlar. Hadi bekliyoruz. Dedik çünkü hacker vardı yani. Hacker oyunda hacker vardı. Neyse. Yani öyle ondan değiştirdik. Katil ol- olunca bizi hemen öldürüyordu. Bir de her zaman katil oluyordu hile. Evet, pingi var bir sürü. Bir de olduğumuzu. Bir de olduğumuzu unuttum gerçekten. Neyse boş verin.
You're mine. You're mine.
Ya, bak kılıçla vurdum diye şimdi hepsi bana düşecek. Neyse ben ona söyleyeceğim birazdan. Bir daha olduğumuzu bil. Oğlum niye gidiyorsun? Ya niye gidiyorsun? Bizim... He. Ben de diyorum niye bu yok? Çünkü skin değiştirmiş. Neyse, bari sesim duyulmuyor. Yine söyleyeyim açıklama olarak. Ben mobilden çekiyorum. Yani mikrofon tam yok. Bir de telefonumun mikro, mikrofonu kullanıyorum. Yani özel P S'den falan çekmiyorum. Bu kim ya? Neyse arkadaş olduk artık. Beni korur herhalde kılıcıyla.
Öyle hadi geri mafya. Mafyayı ben çok seviyorum ya. <gasps> Hadi dans yok. Neyse gideceğim oğlum, ben videocuyum ya. Allah Allah, gelmiş bana dans edecek. Hep bana düşüyor zaten. Herkese arkadaş oluyorum benim motiv. Bakın. Oğlum yine su, Türk sunucusuna düştük ya. Böyle bir şans yok ya. İstese sen ne yapıyorsun? Ha? Nereden geldi? Evet dedim. Anlaşıldı artık. Benim takımım bu. Ekibe bak. Ekibe bak. Ekibe bak. Ekibe bak. Oo. Lan! Ekip yalan oldu iki dakikada. Aa, kasıyor kasıyor oyun kasıyor. Heh, düzeldi. Kaçalım kaçalım. Aa, ya her kılıç vurdum da niye bana böyle yapmak zorunda arkadaşlar. Neyse kaçarım kaçalım. Şimdi bize bir şeylik yapacak o adam. Hemen de bu tur kazanıyoruz. Kötü oynuyorum Mafio'yu. En sevdiğim bu arada skin ve karakter. Bir ve Mafio. Bu ikisini çok seviyorum. Bir de karakter olarak Jason. İkinci tercihlerim Jason, Kevin. Geliyor mu? Bende Kevin var böyle. Bazen oynuyorum da ben şu an Cookie. Ya ben niye cookie taktım? Arkadaşlar size sürpriz yapacaktım. Mafya alıp. İf ya. Şimdi de sürpriz olmayacak. İf ya. Sürpriz olmayacak. Neyse yapacak bir şey yok. Artık yaptık. Bana dört tur olacak bu maç. Bu tur. Ama ben evde uzun süre izleyeyim diye yapmıyorum ben. Sizin için yapıyorum. Ya bu kılıç da tutmaması geldi şimdi. Videoda değil, her, her şeyde tutar. X P'mi alırım. Ama şimdi düştü. Bir kere bile vurmadı. Bir sürü kılıç salladım ama. Nerede? Askerlerimizi çağırmış. Mafya çok güzel. Aa, gelmiş. Es tavuk yemem çıktı işte. Es tavuk yiyeyim ben. Nam nam nam. Çok güzel. Şu şeydi. Aa, gelmiş. Gelmiş. Aa. Hem sanki beni öldüremeyecek. Guguli guguli buguli buguli.
Sanki beni öldürebilecek ya. <laughs> Neyse. Son bir saniye kadar videoya gireceğim. kırk saniye bu kadar video çekemem. Yani. Neredeyse. Bu arada bunlar İngilizce konuşuyor. Ben çevirmen yaptım. Şurada görebilirsiniz. Bekliyoruz. Bir saniye kala yapmayı düşünüyorum. Lan bir saniye kala yaptım. <laughs> Dediğimi yaptım işte, böyle olur. Ya ben oldum değil mi? Arkadaşlar özür dilerim. Çıplak çıplak gibi. Özür dilerim, özür dilerim. Aferin. Ben böyle ilk defa oynuyorum. İlk defa oynuyorum. Sizin için mafya alacaktım skin olarak. Paramı biriktiriyorum da. Bunlar da şimdi kahve ocağı gelir. Ben bu arada hep korku çıktığı için hemen arkada yerim var, orayı saklanıyorum. Oh. Oh. İlk dakikadan bir finish geldi. Oh ne güzel. Oğlum bu ne kadar kolay oynaması. Bu ne lan? Oy, oynaması çok güzel. İlk defa oynuyorum ama. Şöyle pizza teslimatını. Var ilk defa oynuyorum, hiç bilemeyim bak. Her videoda olmaz, olmamazlığım tutar. Skin alma. <laughs> Ya bak kaçıyor. Baba baba hepsi şimdi. Ben şunu oynuyorum ya. Aha. Aha Pikachu gel buraya. Sen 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 var ya sen. Sen büyücü mü olacaksın büyücü? Sen Yuji mi olacaksın büyücü lan? Büyücü Yuji olacak herhalde. Nerede şimdi bu? Dolandı değil mi arkada? Yo nerede oğlum bu? Sen. Gel buraya. Amine. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Sen de sen de bana kılıç sokan mısın? Lan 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 ne yapıyorsun? Ha böyle olur. Gel lan buraya. Sen sen bana kılıç mı soktun ha? Heh, kılıç mı? Oğlum o yüz canımı aldı lan. Arkadaşlar ne yapıyor bu? Şey zannetti herhalde. Ya tutmadı bak. Sevmiyorum bu. Bu işini sevmiyorum. Neyse şöyle koşmalı. O ben git bulurken zaten vurabileceğim. Baba baba. Arkadaşım sen ne yapıyorsun peki? Bak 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 bak. Şimdi o.
Sen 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 gel buraya sen. Sen bana kılıç mı soktun ha? Gel buraya. İkinci adam. Oh, nasıl oynuyorum sizce arkadaşlar? Ah. Ona da gelmiş. Şöyle yapalım o. Sen nereye? Hayırdır sen can basan mı açıyorsun? Ha, P U B G'den daha yeni çıktım ya. Aa baba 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 hepsi. Korumak istiyor ya. İşte kanka bana saplıyor ikide bir. Gelin lan buraya. Amine. Ya bak tutmadı. Ya kırk üç saniye kaldı, bunu ertelemem lazım. Lan ne yapıyorsun? Oğlum seni öldürürüm lan. Ne yapıyorsun sen? Heh, böyle olur. Ya sen de bir siktir. O, aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim küfür ettim. Küfür ettiğim için abi özür dilerim. Affedin, affedin. Bu ne yapıyor ya? Kankam vardı benim. Ölsene oğlum. Baba baba. Bak canım temizlemiş. Ya abim. Neyse bence ilk oynayışım için çok güzel bir şey. üç, iki kişi öldürmek ya da üç. Bilmiyorum. Bekliyoruz yani. Valla bilmiyorum. Bekliyoruz. Başladı turumuz bir. En gıcık olduğum kostüm ya. Herkes beni bu kostümle öldürüyor. Yes. Ben mutluyum gayet de. Diğer maç iki kişi öldürebildim. Param bin oldu. Yes. İşte bu be, işte bu. Yeah. Ama ben para harcayacağım. Kusura bakmayın. Mafya da alamayacağım. Mafyayı ben seviyorum da çok pahalı arkadaşlar. iki bin yedi yüz yetmiş lira ne ya? Ya ben ne alıyorum buraya? Sanki şey karakter bile o kadar pahalı değil ya. Etimi Mario. Da, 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 da. Nerede bir şey mi dedi? Arkadaşlar saklayacağım ya öyle. Kusura bakmayın, yeter yeter. Bu, bu son maç. Son maç evet. Bu son maç. Şey bile dedi. Şu şuna gıcık oldum. Bir kılıç sokabilir miyim şuna? Kaç kaç kaç. Ne dedi? <laughs> Ne dedi? Ah!
Evet, kız Allah rahmetine öğrendik. Kılıç taktık. Bir de onu gördü. Kılıcımızı gördü. İhanetimizi aldı. Anam rahmetli olmuş. Bedava kırk altı rahmetli olmuş be. Uh. Vallahi biliyor musun, bu eti var. Et bana bedava cenazemiz oldu. Hem kankamın, hayır hayır. He. Hem kankamın hem de bu arkadaşın cenazesi bedava tavuk. İsteyen bu haritada buraya gelse hemen dağıtacağız. Masa kuracağız buraya. Sonra çocuklar için de ok yeri yap, yaptık zaten buraya. Böyle gelecekler, kılıçlarıyla vuracaklar. Öyle yani burayı tasarlayacağız. Öyle bedava çıkın vereceğiz size. Ama sadece abonelere abone olmayı unutmayın. Son bölüm değil tabii ki de. Biz bayağı çekeceğiz. Forsaken üzeri. Bu kanal Forsaken. Başka bir şey yok. Yine yalnız oyunu. Onu shortlarda çekiyor. Bana gelmedi, bana gelmedi. Bir şey değil mi? Biz ne öldük ya bu adam. Benim kankamı da öldürüyorsa. Hop. Ver lan onu. Ver lan bana onu. Baba baba dışarı çıkarmıştı ya Alex'i. Ver lan. Ver, ver. Ah, kaç. Allah rahmet eylesin sana kardeşim. Ben çok uzun. Ya bu niye şimdi bana takıldı? Bunlar tam bence. Ha burada. Abiciğim bu bir de sevmiyorum. Ya şey üzülme kardeşim, bana üzülme. Ya vallahi bak şeydi mi ağlattınız ya. Hadi bonus olarak bir tane video daha çekeceğim lan. Hadi bonus. Bonus yapıyoruz. Bekliyoruz. Nam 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 nam. Bekliyoruz. Tur başlayacak. Bu arada maç ver ve Sabat abi ben salamasın. Bana Numaçar abinin kostümleri var da ben takmıyorum. Kendime pijama, kendi pijamam var benim. Hiç gör, görmeyin zaten, her zaman görüyorsunuz yani. Pijamayla geldim böyle. Ne oldu? Heh? Bir de kardeşimin çantasını çağırdım kombin için. Tenis topu falan vardı evde, onlara da çağırdım biraz. Ali bana kanka bilmez. Bana Ali de adı tabii ki. Yalan bu gerçek mi? Hadi bilin. <laughs> Hadi yalan bu gerçek mi? Bilin. Ali bir adı. Ya sen, sen nasıl uçacaksın? Uçacaksın. Kaç. Şey değil mi? Kaç kaç. Ya yardım edersin. Nasıl bir yardımlaşma?
Ya hepsi gitti bak. Bak görüyor musunuz? Hepsi ihanetçi adam. Hayır, bu turu saymam ben. Bir şey değil mi? Ben bu turu saymam. Saymayacağım. Siz bu turu görmeyeceksiniz ama ben saymam aga. Bu ne? Bir saniyelik miydi? Tamam lan, sayacağım ben bunu. Üf ya. İlk dakikadan da gidilir mi ya? Mesela bak şu üçkağıtçıyı görüyor musun? İki dakikada gidiyor. Ha, kankası da öyle bir satıyor ki. Ya dört kere arkamdan vurdu abi. Şaka şaka. Anime adı biri. Anime adı hayır mı evet mi? Biri. Dat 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 dat. Hadi bay bay. İzleyenlere çok teşekkürler. Promo kod yok. Robux'la da atamıyorum. Hiçbir bok yapamıyorum. on liraya pazarda aldım kıyafetlerimi girdim. Ben de dans ediyorum. Hadi bay bay. Bay bay.